Merhaba değerli tarot severler ve özellikle terazi ve yükselen teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Ve işte şimdi sıra sizde. Haziran iki bin yirmi üç tarot okuma öngörü e, almaya çalışacağız. Karıştırmadım. Tamam. Yeniden hoş geldiniz. E, Haziran iki bin yirmi üç Alacakaranlık Lenormand'la başlayacağız. Terazi ve yükselen teraziler için niyet e, ediyorum. Bakalım enerji alanlarınızda neler var ve olasılıklar alanlarınızda neler var hep beraber görelim. Biraz heyecanlı. Başlıyoruz. Haziran iki bin yirmi üç terazi ve yükselen terazilere niyet etmiştik. Kahin geldi. E, kahin geldi ilk kartınız. Haziran ayı sizler için terazi ve yükselen teraziler aslında e, şu şekilde e, başlıyor. E, bir şeyleri uzmanından, yani kişinin e, evet kendi alanında uzmanından duymak için hamle yapacaksınız. Çünkü e, kahin sadece işte e, kehanet yapan birisi değildir. Kahin e, kendi yaptığı e, işinde, alanında e, bizlerden yani e, uzman, e, üstad dediğimiz ve bizi gerçekten de çok doğru bir şekilde e, yönlendirmekten ziyade aslında e, buradaki bu karakteristik yapı e, bizleri en doğru şekilde, yani önümüzü e, ve algımızı e, açabilen, dolayısıyla ne arıyorsak, hangi cevabı arıyorsak biz onu e, bulabilmemiz için bize yardımcı olan kişi. Anlatabildiysem böyle. Ve Haziran ayında aslında sizler için e, yani böyle bir ya bir arayış ya da daha önceden böyle bir kişiye e, işte danışmak, gitmek gibi bir planınız var ise bu Haziran ayının başında bu sizlere e, açılıyor. E, ya da bir de e, devam kartlara göre şunu da söyleyebilirim. Eğer ki bunu daha önceden yaptıysanız bu Haziran ayında hayatınıza yansıması gerçekten de çok güzel olacak. Çünkü buraya ay geldi ve buraya da dört yapraklı yonca geldi. Bu şu demek oluyor ki gerek gerek işte E, duygusal, gerek işte e, evet daha çok duygusal anlamda kendimizi e, dingin ve rahatlamış hissedebiliriz. Yani gücümüzü görebiliriz. E, aklımız berraklaşmış ve biz artık birçok şeyi çok daha pardon e, çok daha net gördüğümüzü fark edebiliriz. Ve burada aynı zamanda da e, bu e, e, tarottaki e, Tarot'taki kader çarkına benzeyen bir akışı var dört, ya, dört yapraklı yoncanın. O da şöyle ki anlık bir kısmet açılımı var, açılışı var önünüze. Anlık düşecek ve bu hızlı bir gelişme olacak ve o hızlı gelişmede de sizlerin de terazi ve yükselen teraziler e, hızlı bir şekilde tabii ki içgüdünüze güvenerek e, karar verip işte önünüze açılan o kısmeti ya da şansı hayatınıza almanız e, e, gerekecek. Çocuk ve güneş. Planlamış olduğunuz ya da plansız, hayır, plan yok. Aniden gelişen bir durum, aniden gelişen bir e, işte yenilik, bir ilham hayatınıza giriyor. Bu aşk da olabilir, e, bu belki de e, aşk değilse e, bu çok güzel bir iş partnerliği de olabilir ve bu kazanç getirecek olan bir şey. E, bu aynı zamanda e, yaratıcı yönde çalışan insanlar için yeni bir yaratım sürecinin başlamış olduğuna da işaret terazi ve yükselen teraziler, bunu söyleyebilirim. Yani hayatınıza çok fazla yenilik gireceği bir dönem Haziran ayı ve bunları en başta bunları değerlendirememiş olsanız bile gün sonunda sizi karlı ve kazançlı çıkaracak. Man, mani ve manevi sizi karlı ve kazançlı çıkaracak bir akış var. Çünkü günün sonunda, yani batan güneş bize şunu gösteriyor ki günün sonunda her şey bizim istediğimiz gibi sonuçlanıyor. Çok güzel. Bakalım Kedili Cadılı e, bu akışa destek mi verecek yoksa farklı bir farklı bir bakış açısı mı verecek, onu görelim. E, şunu bir kez daha anlatmak istiyorum buraya devam etmeden önce. Yani kahin kim olabilir? Kahin kim olabilir? Kahin evet, e, kehanet yapan bir insan olabilir. Yani bir tarolog olabilir, bir astrolog, bir numerolog olabilir. E, kahin e, iyi bir e, psikolog olabilir, e, psikoterapist olabilir. Kahin e, iyi bir finansal danışman olabilir. E, kahin iyi bir işte e, avukat olabilir. E, işte bu liste sıralanabilir, sıralanabilir e, ve çok uzayabilir. Sadece fikriniz olsun istediğim için bu açıklamayı yapmak e, istedim. Evet, Kedili Cadılı da sizlerin e, akışında ne var? Kedili Cadılı da size diyor ki Ee, şöyle, e, değneklerin dokuzlusu, evet her şey iyi gidiyor, iyi gelişiyor fakat dikkatin her zaman tetikte olmalı, dikkatin her zaman açıkta olmalı. Çünkü henüz daha önceden neyle savaştıysan, ne için mücadele ettiysen bu henüz senin enerji alanından tam olarak çıkmamış. Ee, buraya kılıçların e, kraliçesi geldi ve kılıçların kraliçesi de size diyor ki sevgili terazi ve yükselen teraziler, e, her şey e, öncelikle e, akli selim süzgecinden geçecek her şey, ama burayı da abartmayacağız. Yani bu Haziran ayında terazi ve yükselen teraziler e, biraz daha e, nasıl desem e, duygudan ziyade biraz daha fazla e, mantıksal bir bakış açısı edinmeniz gerekiyor. Biraz daha fazla hedeflerinize odaklı kalmanız gerekiyor. Ve e, şöyle ki biraz daha fazla aslında siz çok e, belki de zorlandığınız bir şey söyleyeceğim ben size. Birazcık empatiyi düşürüp biraz daha fazla aslında bu ay biraz daha fazla kendinizi düşünmeniz öneriliyor. Evet, doğru söyleyebildiysem. Tek bir durum var, gölgesine düşmeyin. Bu kraliçenin gölge yönü acımasız ve kafa koparandır. Yani e, o gölge yöne düşmeden dengede kalarak zihinsel olarak e, aktivitemiz, e, zihinsel olarak aktif olmayı e, işte e, gayret göstererek ve biraz daha fazla kendimizi e, düşünerek hareket edelim. Ve sonuçta buraya on üçüncü arkana ölüm geldi. Buraya, buraya akrep yönetiyor. Bir dönüşüm söz konusu sizler için. Yani bir şeylerin artık eskisi gibi olmaması gerektiği zamanlara doğru e, ilerliyorsunuz ya da gelmişsiniz ve bütün olan biten her şey e, sizleri bu dönüşüme hazırlıyor ve bu dönüşümde biz bazı kayıplar yaşayabiliyoruz ve o kayıplar için biz aslında asla üzülmememiz gerekiyor. Onlardan işte kurtulamadığımız zaman şöyle ki yani o üzüntüyü üzerimizden atmadığımız zaman o kayıplardan dolayı daha sonra işte on altıncı arkana kulenin yıkımı geliyor. O yüzden dönüşüme açık olalım ve dönüşüme nasıl desem istekli olalım. O zaman her şey gerçekten de çok daha en azından çok daha rahat akıyor diyebilirim. Ve şimdi kapılarda ne var sizler için? Hangi kapılar açık olacak veya hangi kapıların önünde bir ihtimal bekletiliyor olabilirsiniz, onu görelim.
Kupaların, e, kupaların prensi geldi. Evet, kupaların prensi geldi. Ve bu kupaların prensi bize şunu gösteriyor ki duygusal olarak biz hala bir şeyin arı, bir şeyin arayışı içerisindeyiz. Yani e, bunu da e, çok uzun zamandan beri yapıyoruz ve hala bulup bulmayacağımızdan bile emin olmadan aynı yöntemle, hiç yöntem değiştirmeden aynı yöntemle e, biz o duygusal arayışımızı bir şekilde e, yani sonuçlandırmaya ve e, edinmeye çalışıyoruz. Bakalım, burası ucu açık, yani o aradığınız şey bulacak mısınız, bulamayacak mısınız? Burada henüz söyleyemiyorum. E, kılıçların onlusu geldi. E, onlular bir tamamlanmadır. E, demek ki evet, bir duygusal arayış içerisindesiniz. Fakat e, daha önceden daha önceden e, e, taşımış olduğunuz bazı e, yaraları tam olarak e, iyileştirmemişsiniz. O yüzden de e, bu ay içerisinde, Haziran ayı içerisinde terazi ve yükselen teraziler, işte bu yüzdendir ki birazcık daha fazla, Kedili Cadılı'nın da dediği gibi birazcık daha fazla benci, bencil demiyorum, benci olmanız gerekiyor. Senciden birazcık geri adım atıp birazcık benci olmanız gerekiyor ki e, bu yaralarınızı e, iyileştirebilirsiniz ki burada da on dördüncü arkana geldi. on dördüncü arkana e, denge ve e, büyük arkanadır bu. E, işte o zaman size bütün çok sevdiğiniz, çok arzuladığınız, çok hedeflediğiniz, çok kendinizde benimsediğiniz o dengenizle kavuşacaksınız ve sizin dengeniz evrensel dengeyle bir ahenk içine girecek diyebilirim. O kapılar da size açık. Ve şimdi hemen dört Haziran'da Yay burcunda gerçekleşecek olan Dolunay'ın sizlere neler getireceğini hızlıca bir bakalım. Gümüş ay destemizle. Ee, onu da atlamamış olalım. Çünkü bazen e, önemli mesajlar alıyoruz buradan ve tam da böyle gününe denk geldiği zaman o gökyüzü olayları içinde okuma yapmayı e, çalışıyorum. Tabii severek çalışıyorum. Severek çalışıyorum.
Değneklerin dörtlüsü geldi ve değneklerin dörtlüsü ile bu dolunayın neye ışık tutacağını gösteriyor terazi ve yükselen teraziler. Ee, şöyle ki e, bir tamamlanma yaşanmışsa eğer ki o tamamlanma tam olarak sana iyi geliyor mu? Bunun üzerine ışık tutacak. Ve e, sana iyi gelmeyen ne var ise bu tamamlanmada bunu da e, senden bırakmanı isteyecek. E, Kupaların, e, kupaların şövalyesi geldi ve kupaların şövalyesi de e, şöyle ki bize şunu gösteriyor. E, bu dolunay özellikle duygularınla ilgili e, ne kadar harekete e, geçme e, olasılığın var ya da ne kadar harekete geçirme e, olasılığın var. Olasılık değil bu. Bir dakika, şimdi bulacağım. Niyetin diyelim. Evet, ne kadar işte harekete geçme niyetin veyahut ne kadar harekete geçirme niyetin var. Buna ışık tutacak ve bir de harekete geçme yönüne yönüne ışık tutacak bu dolunay ve eğer ki e, harekete geçme yönünde e, sana iyi gelmeyen bir şey var ise e, bunu da senden bırakmanı isteyecek terazi ve yükselen teraziler. Ve son olarak e, değneklerin e, kralı geldi buraya. Burada iki şey söyleyebilirim. Birebir hayatında biri, birebir hayatında biri var ise onun üzerine ışık tutacak ve orada o beraberliğe iyi gelmeyen, özellikle despotik ve dürüst olmayan davranışlar var ise bunları gözden geçirmeni isteyecek. Bu herkes için geçerli. İkinci olarak da hepimiz için, yani bireysel olarak şuna ışık tutacak bu dolunay, bu bu personajın karakteristik özelliklerinden bazılarını söyleyebilirim. Eğer ki biz çok fazla demonstratif, çok fazla gösteriş meraklısıysak, çok fazla işte birçok şeyi daha doğrusu gösteriş için yapıyorsak, kendimizi sürekli kendimizi sürekli işte kendimizi beğenmişlikle ortaya atıyorsak bunları ışık tutacak. Çünkü bunlar bizi e, toplumun önünde ya da sevdiklerimizin e, arasında çok da iyi bir noktada e, göstermiyor ya da tutmuyor. Bunları bizden e, bırakmamızı e, isteyebilir e, bu dolunay. Ve evet, işte bu kadar. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, umuyorum ki beğendiniz, umuyorum ki faydalı buldunuz. Harika bir Haziran ayı diliyorum hepiniz için, hepimiz için. Sevgi, sağlık, hoşgörü, bolluk, bereket hep birlikte, hep bizimle olsun. Benimle olduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki burç okuma videomuzda yeniden bir arada olana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, hoşça kalın.